Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Emre niye gelmiyor? Emre ne yapıyor orada?
Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
Aptal aptal şeyler izliyor. Kafası güzel yine.
<laughs> Oynadı mı hiç o?
<laughs>
Oynadı mı hiç o?
Oynadı, sinirlenip çıktı.
Salak çünkü.
Enemy soldier incoming. You're clear to engage all targets.
Neredeler lan? Ne anda var?
Dikkat et, her yerdeler.
Evet, her yerdeler.
Sağımda da benim.
Sağda da benim.
Alt, senin solunda.
Altı senin solunda.
Yani senin olduğun yerde. Sen benim solumdasın. Duvarın dibinden gidiyorum.
Evet, burada bir yerde, dur bakayım.
Evet, burada bir yerde dur bakayım.
Nereye gitti bu ya?
Nereye gitti bu ya?
Öbür tarafa gittiler herhalde.
Herhalde.
Benim tarafta.
Benim tarafta.
Oo, iki grup.
O iki grup.
Biri düştü.
Biri düştü.
Ich bin jetzt egal.
Solda, solda hepsi. Kapı ana girişte.
Solda, solda hepsi kapının ana girişi.
Nerede lan?
Bilmiyorum.
Kalkan tak.
Kalkanın yok.
Team wipe.
Kim var?
Vardı adam benim üstümde.
Vardı adam benim üstümde.
Sen mi attın o bombayı?
Sen mi attın bombayı?
Hayır. Burada. Birinin kalkanı yok. Aldın mı?
Aldım hepsini.
Aldım hepsini.
You're being tracked by an enemy team.
Team wipe mı?
Evade and survive.
Evet.
Evet.
Adam yok amına koyayım.
Girmişler ya yakın
O adam var. İki kişi.
O adam var. İki kişi.
Tam shop'un üstünde.
İşaretle.
Ha şopun üstünde.
Shop'un üstünde oğlum işte.
Batayım mı?
Üstünde olmuş işte.
Enemy U A V overhead.
Ulan o nereden vuruyor? Arkanda Melih, arkanda, arkanda, arkanda.
Lan o nereden vuruyor? Arkanda beni, arkanda, arkanda, arkanda.
Nerede?
Kaldır beni, tamam.
Kaldı be, tamam.
Nasıl ya? Üstteymiş.
Üstte, aynen üstteydi.
Ya aynen öyle.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. A fight has started.
<laughs>
Get ready to fight. You're next.
Falan burada.
Win here and you return to the front line. You lose,
Söyleyeceğim.
Söyle.
the fight is over.
Söyle.
Beat them down or capture the objective.
Ortaya bakıyor. O kendi yerinin ortasında. Kendi yerinin ortasında ortaya bakıyor. Şimdi en sola gitti. Sana göre sağda. Ortada. Ortada hala geride kendi mekanında. Kendi mekanında sağ, sana solunda şu anda. Arkana geçti. Kendi mekanında orada.
Broke them. Well done.
Le he dado, tío. Le
Stand by for redeployment.
Ben ne yapacağım?
Kazanacaksın.
Kazanacağım.
Seni nereden alayım ya? Aynen Vendor here if you need to buy. Oraya gitmiş oğlum.
Direkt bence üç yükle. Cam önüme.
Hala orada adam ya.
Hala orada adam ya.
Burada değil ki. Ne yapıyor orada orospu çocuğu ya?
Friendly drop back on the way.
Yanlış mı gördüm ya?
Nasıl yapıyor ya?
yirmi mermisi var ha.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Şu an yirmi mermisi var, dikkat et.
Enemy U A V overhead.
Kim wipe mi aldı?
Evet.
Evet.
Bunlar salak çıktı.
Salak çıktı.
Ne aldım ben?
Seni alayım.
Orayı top, toparlayacağım hemen. Sen beni bir kaldır da ben oraya bir düşeyim ya. Silahları aldı ya.
Loadout'a gideceğim oğlum, ben de bırakacağım bunları.
Loadout'a gideceğim oğlum, ben de bırakacağım bunları.
Şimdilik aldım.
Şöyle kaldım.
Dolara mı düşeyim?
Düş.
Düş.
Ben de oraya geliyorum.
Ben de oraya geliyorum.
Ben de bunların hepsini bırakacağım zaten.
Ben de bunların hepsini bırakacağım.
Kaç kutu var?
Kaç kutu var?
İki.
Öldürdüklerimizin kutusuydu.
Öldürdüklerimizin kutusuydu.
Geri dönüp oradan şey alayım ya.
Al oradan kurşun murşun al bir şeyler.
Al oradan kurşun murşun al bir şeyler.
Evet. Geliyor mu?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim Emre, Metin.
Geliyorum.
Buradalar gel.
Geliyorum.
Gas is moving.
Kaç kişi gördün?
Kaç kişi gördün?
Öldürdü beni. Bir kişi gördü. Beni öldürdü şu an.
Victory rests on your shoulders.
Görüyor, mermi değiştiriyor, öldür onu aynı yerde.
Finish the mission.
Tamam, sakin ol.
Çocukları nasıl geldiler ya?
Tamam sakin ol.
Kaç kişi gördün dedin?
Kaç kişi gördün dedi?
Bir kişi gördüm kanka. En solda, en solda vurdu beni. Ha bak orada öldüm.
Şurada öldü sen.
Şurada öldü sen.
Aa, adam.
Oradan geldi işte.
Ha, adam.
Orada bir hareket niye gördüm ben?
Hareket niye gördüm ben?
Şey alacak herhalde ya. Arkadaşın satı falan alabilir ha.
İki kişiler.
Şöyle.
Farklı grup o zaman.
Farklı grup o zaman.
Dedim farklı grup.
Ölmedi ki o.
Ne farklı grup?
Ölmedi de farklı grup. İki...
Nerede farklı grup? İki.
Orada ya.
Orada ya.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Bak Metin gibi vuruyorlar beni ha. Hackli misiniz lan siz? Orada lan Metin görüyorum. Bir tanesi daha gitti ama.
Enemy U A V overhead.
Nereden vurdun gördün mü?
Açsana bilgisayarı oğlum, gelsene sen de. God of War'a başlıyoruz Metin.
Ne?
Ne?
God of War'a başlıyoruz.
Başlayan güzel oyun. Hangi bakalım?
Aşağıya gidiyor. Aynı oldu.
Bir. Aa beni aldı lan.
Almayayım ben bunu kimseye.
Almayayım ben bunu.
Adam. Uzatımız yok değil mi? Yok. Aynı yere düşüyor Metin.
Sen öldüğün yere düş, kendi silahlarını al ya da...
Sen öldüğün yere düş, kendi silahını alıyorlar.
İşte al bir şeyler, bilmiyorum bak ya.
İşte al bir şeyler.
Burası mezarlık oldu amına koyayım.
Nasıl mezarlık oldu amına koyayım.
Adam var.
Adam var.
Nerede? Yok mu ama?
Düştü biri.
Öyle zırh şey al.
Düştü biri.
Adam yok. Alan geliyor, ne yapacaksın?
Nerede?
Adam alan geliyor, ne yapacak?
Şu kayanın arkasında.
Şu kayanın arkasında.
I'll go this way.
Kaldıramadı arkadaşını alan geldiği için.
Kaldıramadı arkadaşın alan geldi.
Zırhı yok.
Zırhı yok.
Ach, ey.
Görmüyorum ki.
Geldi adam önümde.
Geldi adam önümde.
Ama
Burada.
Vur ona, rush yap.
Vur onu, rush yap.
Ah, fuck, ich hätte fast noch bei.
Masken var mı?
Maske var mı?
Var var.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Koş.
Koş.
Sürün. Sürün.
Yürü. Yürü.
Alan niye durdu lan?
Durdu o, o kadardı zaten.
O, o kadar zaten.
Ya dur canım yok. Gö- canım götümde amına koyayım.
Zırhın var mı?
iyi kaç kaç kapıyla.
Bu var mı?
Yok.
Al bir tane, başka yok zaten.
Abi bir tane başka yok zaten.
Bozuka atacaktım.
Oldu.
Anladın değil mi sen beni orada? Bozukayı alamadım yerde.
Oha.
Evet. Metin diye taşın arkasında dedim. Bozuka arkasında dedim bozuka.
Canın kendiliğinden mi doluyor anlamadım ya.
Aynen aynen.
Ha.
İstiyorsan şu şey de var. Şırınga.
Fırlatabiliyorsun hızlı.
Kurşunun var mı?
Şunun var mı?
Bu elimdeki silah... Bunu sikeyim ya.
Last chance.
Karşı çatıda mı lan?
Düştü.
Evet karşı çatıda, sen ilk aşağı atladım.
Düştü.
Düştü düştü zaten, öldü onu da.
Düştü düştü zaten öldü oğlum da.
Onu sonra öldürdün mü?
Düştü sadece. Arkadaş yukarıdadır.
Düştü sadece. Arkadaşım yukarıda.
Baskını mı?
<laughs> Deadly Silence mı bastı?
Bastım, bitti süresi.
Aslında bitti söz.
Biraz böyle yürüyeceğiz.
Biraz böyle yürüyeceğiz.
Tam adamı görmüştüm biliyor musun?
Tam adamı görmüştüm biliyor musun?
Tabii. Söyleyecektim sana.
Söyleyecektim sana.
Götsün amına koyayım.
Söyleyemedim işte. Tam emin olamadım çünkü.
Söyleyemedim işte. Emin olamadım çünkü.
Beni arayıp duruyor amına koyayım şimdi onlar.
Beni arayıp duruyor ama.
Nerede ya?
Enemy U A V overhead.
Tamam otuz beş kilo aldım.
Aa!
Kaç kişi var oğlum?
Aa!
We lost that one.
Yanlış yaptın.
We'll come back stronger next time.
Yanlış yaptın.
Kötü oldum ya. İyi kaydedeceğim ama on iki, on iki kişi aldım.
Kaydediyorum.